Sevgi,
Uluslararası Sevgi, Barış, Dostluk, Kültür ve Sanat Festivali.
Kışlanın önünde redif sesi var. Bakın çantasında acep nesi var. Bir çift kundurayla bir de fesi var. Malu Yemen'dir, gülü çemendir. Giden gelmiyor, acep nedendir? Burası Muş'tur, yolu yokuştur. Giden gelmiyor, acep ne iştir?
Şimdi alkışları duymak istiyorum. Sura için.
Hangisini yapıyoruz? Ha geldi. Geldi. Nasıl İstiklal Marşı okuyoruz?
Korkma, sen de bıçaklarda özen alı sanacak. Sen neden yurdumun üstündekten en sanacak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehreni, ey nazlı hilal, kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sen oğlumuz dökülen kanlarımız, sorunu helal, hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış, şaşarım, kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, engin dere sığmam, taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar, benim iman dolu göğsüm gibi Serhat'im var. Ulusun korkma, nasıl böyle bir imanı var? Medeniyet dediğin tek kişi kalmış canavar. Arkadaş, yurduma alçakları uğratma. Sakın süperek gövdeni, dursun bu hayasız cakın. Dolacaktır sana adetli günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit olsun, incitme, yazıktır atanı. Verme, deryalar alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki eda, şu eda fışkıracak topraktan şu eda. Canı, cananı, bütün varım alsın da eda etmesin tek vatanımdan beni dünyada acıda. Ruhumun senden ilahi şudur anlayacak emeni. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yolumun üstünde benim inlemeni. O zaman yürek bile bin secde eder. Varsa taşım her ruhumdan ilahi, boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa der belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilalim, olsun artık dökülen kanlarımın Hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok istiklal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Canım. Diyecek tek kelime yok. Bir yaprak gibi titriyor. Ve bir şey söyleyeyim mi? Öyle her baba yiğidin harcı değil. Burada 1 milyon kişinin karşısında hiç konsantrasyonunu bozmadan ezbere tam 10 kıtayı okuyabilmek. Hadi alkışlarınızla siz gösterin. Gel. Başkanım lütfen. Hatta bir kucağınıza alın da herkes görsün başkanım. Herkes görsün. Hala umudumuz var. Böyle pırıl pırıl çocuklarımız, pırıl pırıl gençlerimiz de var. Vatanına, milletine, bayrağına, dinine sahip çıkan. Maşallah. Ne olur bir nas felak okuyun, olur mu? Nazarımız değebilir. Maşallah diyelim. Maşallah, maşallah, maşallah. Gurur duyuyor.
El salla bakayım, el salla, el salla. El salla, el salla. Ne kadar güzel. Herkes seni çok seviyor. Oraya el salla, oraya el salla. El salla oraya bak, el salla. El salla oraya. El salla.
Onu doğuran anaya ve babaya da. Evet, bir bayrak rica edebilir miyim arkadaşlar? Haydi bismillah. Al Suğracığım, bir de sen salla şöyle büyük bir şerefle. Haydi. Bu çok anlamlı bir gece. Ve elinde o bayrak.
Uluslararası Sevgi, Barış, Dostluk, Kültür ve Sanat Festivali.